Via Rhona bisiklet ağına bağlandık. Rhone Nehri boyunca Alplerdeki doğuş yeri olan Furka Pass'a kadar bu yol devam edip gidiyor. Takip edersiniz. Bu kez eski bir demiryolu hattının hemen yanından gidiyoruz. Yol ayrıca yapılmış. Nîmes kentinde Cedric'te kısa bir molanın ardından tekrar yollara düştük. Şimdi Valence şehrine doğru devam ediyoruz. Rhone Nehri sağ tarafımızda. Yine eski bir tren yolu hattına daldık. Buradan hedef önce Fransız Alpleri, sonrasında Almanya. Eski bir Roma köprüsü olan Pont du Gard Köprüsü'ne gidiyoruz. Nîmes yakınlarındaki. Ve Bagnols-sur-Cèze kentinde dolaşmaya başladık. Kentin meydanına dar sokaklarından gidiyoruz.
Via Rhona yoluyla Valence'e doğru gidiyoruz. Rhone Nehri hemen sağımızda. Orman içindeyiz. Uzaklarda, kayalıklarda bir anıt var. Uzaklarda bir nükleer santral. Montelimar kenti yakınlarında, Rhone kıyısında. Rhone Nehri üzerinde bisikletçiler için yapılmış bir köprü. Nükleer santral <coughs> geçit vermediği için yolu ayrıca yönlendirmişler. Hello.
Rochemur Kalesi. Ve nükleer reaktöre doğru gidiyoruz. 4 tane kocaman bacası var. Via Rhona. Söğütlerin pamukçukları kar efekti yarattı burada. Ve Rhone kıyısında yağmurlu bir güne uyandık. Güneş açtı ama öğleden sonra tekrar yağış gelecek. Valence kentindeyiz. Kuzeye doğru Rhone kıyısında devam ediyoruz. Koca şehirde koca bir yol sadece otobüs ve bisiklet kullanımına açılmış. Valence kentindeyiz.
Valence kentine giriş yaptık. Şimdi kent merkezini dolaşacağız. Tamam, karşıdan. Via Rhona üzerinde bisiklet köprüsü, ana yolu karşıdan karşıya geçmek için. Dönerek çıkıyoruz. Tournon-sur-Rhône köprüsünden geçiyoruz. Rhone üzerinde çok eski yapım bir köprü daha. Yo.
Kuş gözlem yerleri de olan bir bölgeden geçiyoruz. Sağımız solumuz küçücük göller ve burası kuşlarla meşhur. Yağmurlu bir gecenin ardından yine düştük yollara. Via Rhone yoluyla yukarıya, kuzeye doğru çıkıyoruz Avrupa'da.
Ama hiç ıslanmadık ki. Hiç ıslanmadık.
Vienne kentine geliyoruz. Sonrasında Lyon. Ve nehir gemileri. Nehir boyunca bunlarda seyahat ediyorsunuz. Kamaralı Vienne kentindeyiz. Düştük yine patika yollara. Düştük yine patika yollara. Düştük yine patika. Düştük bir yollara, bakalım. Nereye çıkacağız? Neyse ki yol düzeliyor yavaş yavaş. Evet. Oh my goodness.
Bisiklete de dur diyor. Ama dinlemiyoruz.